Selamünaleyküm ve rahmetullah berekatuhu kardeşler. Sohbetlerimiz, derslerimiz hayırlısıyla devam ediyor. Hem dedik yürüyelim dedik. Hem de yine kısa bir sohbet yapalım dedik hayırlısıyla. Yolda yürürken vaktimizi boş geçirmeyelim dedik. Evet kardeşler, bugünkü sohbetimizin mevzu bize gelen soru. Kardeşimiz Eyke halkı kimdir ve Eyke halkının küfrü neydi demiş. Bu soru üzerine sohbet yapacağız. Evet, Eyke ağaçlık demektir öncelikle. Allah Azze ve Celle Medyen'e, Eyke halkına yani Şuayb Aleyhisselam'ı gönderdi kardeşler. E, Şuayb Aleyhisselam onları ne yaptı kardeşler? Şuayb Aleyhisselam onları bir olan Allah Azze ve Celle'ye davet etti. Onu tevhid etmeye. Bütün peygamberlerin ortak davası var ya, bir olan Allah'a davet etti onları. Ve aynı zamanda onlara kardeşler, e, Hud suresinde geçer. Aynı zamanda onlara dedi ki şu Şuayb Aleyhisselam mesela onların küfrünün sahih tefsirde geçer. Onların e, küfrünün ölçü ve tartıda eksiltme yapma hakkında olduğunu da bize sahih tefsirlerde bildirilmiştir. Şuayb Aleyhisselam kardeşler onlara ne dedi kardeşler? Bismillah. Ve ya kavmi evful mikyale vel mizane bil gısti ve la tehbesun tehbesunnese eşşe'ehum. Onlara dedi ki ey kavmim, ölçü ve tartıyı adaletle tas tamam yerine getirin. İnsanlara eşyalarını eksik vermeyin dedi. Onlar ne yaptılar kardeşler? Şuayb Aleyhisselam'a muhalefet ettiler. Dinlemediler. Yani ölçü ve tartıda hile yapmaya, işte eksik vermeye devam ettiler. Tevhid davetine uymadılar. Allah'ın nebisine muhalefet ettiler. Allah Azze ve Celle nebisine muhalefet ettiler. Ve ne oldu kardeşler? Hatta Şuayb Aleyhisselam biz seni zayıf görüyoruz dediler. Zayıf görüyoruz, gariban görüyoruz vesaire. Ne yaptılar kardeşler? Muhalefet edince helak oldular. Bütün peygamberlerin ortak davası tevhiddir. Bir olan Allah'a davet etmektir. Aynı şekilde mesela nasıl ki işte Salih Aleyhisselam deveden mesela bahsetti. Deve, deveyi kesmeyin dedi. Bu aynı şekilde Şuayb Aleyhisselam da onlara ölçü ve tartı eksik yapmayın dedi. Onların küfrü de buydu. Ama ne yaptılar? Muhalefet ettiler. Bütün peygamberlerin ortak daveti, Nuh Aleyhisselam'ın da işte gemiye binin dediği gibi, onlar Allah'a davet edin dediği gibi. Onlar ne yaptılar kardeşler? Hep Allah Azze ve Celle'ye ve Nebisine muhalefet ettiler. Yüz çevirdiler. Geçen bahsetmiştik. Yüz çevirenlerin kafirler olduğunu İbn Abbas radıyallahu anh bize anlatıyor. Yani kardeşler, yüz çevirenler, Allah ve Resulüne yüz çevirenler, Allah'a ve Nebisine muhalefet edenler, yüz çevirenler hep kafirler olmuştur ve kafirler olarak ölmüştür. Tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir savaş dönüşünde namazı binek üzerinde kılma babı gibi. Namazı binek üzerinde kılacağız dedi. Bir tanesi çıktı. Ben kılmam dedi. Muhalefet etti. Yüz çevirdi. Yerde kıldı. Allah Resul, Allah'ın nebisine muhalefet etti. Yüz çevirdi. Ne oldu? Kafir olarak öldü. Saymakla bitmez. Tıpkı İbn Mesud radıyallahu anh'ın da sahabenin de aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldükten sonra İşte mescidin önünde toplanıp şu anda günümüzde camide yaptıkları otuz üç defa Subhanallah, Allahu Ekber zikir çekme bablarında yaptıkları gibi onlara bidat çıkardınız dedi. Onlar ne yaptılar? Yüz çevirdiler, dinlemediler. Onlardan şekilde harici ordusunda Müslümanlara kılıç sallayan insanlar oldular. Ayakları kaydı. Bu tarih boyunca bu örnekler çoktur.
Onun için Allah ve Resulüne kardeşler muhalefet etmek kişiyi ateşe götürür, cehenneme götürür, kişiyi kafir yapar. Yüz çevirenlerin çünkü kafirler olduğunu bize söylüyor İbn Abbas radıyallahu anhuma sahih tefsirlerde. Kardeşler ayrıca şurada biraz dinlenelim. Kur'an'da kardeşler ayrıca Kur'an'da Mutaffifin suresi var. Biliyorsunuz seksen üçüncü ayet olması lazım. Kur'an-ı Kerim'de seksen üçüncü ayet Mutaffifin suresi de var kardeşler. Peki kardeşler Mutaffifin suresi birinci ayetinde de bu geçer. Yani kardeşler e, Mutaffifin suresinin ölçü ve yani ayetlerde ölçü ve tartı hile yapanlardan bahseder kardeşler. Zaten mutaffifin demek ölçüde ya da tartıda hile yapan manasını taşımaktadır kardeşler. Bunu söyleyelim. Mesela Mutaffifin suresi birinci ayetinde Allah Azze ve Celle ne der Bismillah? Veylün lil mutaffifin. Yani bunun Türkçe anlamı neydi? Anlamı ölçü ve tartı hile yapanların vay haline. Yani Arapçada veil. Peki kardeşler veil, veil neydi? Cehennemde vadi diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cehennemde olan bir vadi. İşte bakın dikkat edin. Onun için ölçü ve tartıda kardeşler yani veylün lil mutaffifin ölçü ve tartıda hile yapanların var haline. Günümüzde yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. Onun için biz ölçüyü tas tamam tartmamız lazım kardeşler. Ölçüde adaletli olmamız lazım. Tas tamam. İnsanların malını eksik fazla verebilirsin. Bu sıkıntı yok. O senin gönül hoşnutluğun. Ama eksik asla olmaz. Yani bir şey tarttığında ağır tartabilirsin. Yani senden gitsin ama karşı taraftan gitmesin. Ha toplumda şu da var. Doğru tartan bilmem kaç yıl yanacak mancak böyle muhabbetler yok kardeşler. Eksik tartan, hile yapan bunlar kınanıyor. Bunlar ateşte tehdit ediliyor. Fazla veren bunda sıkıntı yok. Adam hatta bazen söylüyor. Bak diyor işte e, bir kilo iki yüz gram verdim, bir buçuk kilo verdim. Benden olsun helal olsun diyor. Adamın da sıkıntı yok. Bu adamın kendi iyiliği, hayrı, güzelliği, infağı yani güzel bir şey bu. Bunda sıkıntı yok. Onun için kardeşler e, ölçü ve tartıda e, Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi helak olmuştur. Aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili hadisler söylemiştir. Allah Azze ve Celle gördüğünüz gibi Kur'an-ı Kerim ayet indirmiştir. Mutaffifin suresi indirmiştir kardeşler. Bakın zaten mutaffifin demek ölçüde ya da tartı hile yapma manasını taşımaktadır. Onun için birinci ayette de bundan bahseder Allah Azze ve Celle. Birinci ayette direktmen isimden de bahseder. Ne der Allah? Eveylün lil mutaffifin yani ölçü ve tartı hile yapanların vay haline diye. Burada Türkçe manası bu taşımaktadır. Bunu da unutmayalım. Adam gibi adam olan bir Müslüman kardeşler zaten ölçü ve tartı hile yapmaz. Adam gibi adam olan bir Müslüman Allah'a ve Resulüne muhalefet etmez. Adam gibi adam olan gerçek tevhidli bir Müslüman da kardeşler tevhid davetinden yüz çevirmediği gibi Allah ve Resulünden de yüz çevirmez. Çünkü tevelle yüz çevirenlerin de kafirler olduğunu benimser ve asla Allah'a muhalefet etmez, Resulüne muhalefet etmez. Allah ve Resulü'nün de kimsenin sözünde geçirmez. Bunlar adam gibi adam olan Müslümanlar için geçerli kardeşler. Onun için de Allah Azze Kur'an-ı Kerim'de insanların çoğunun kafir, müşrik olduğunu akletmeyeceğini, sapıtacağını uyarıyor. Ondan böyle kınıyor. Bir tane ayet bulamazsın insanların çoğu doğru yoldadır diye. Aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de boşuna demiyor. İslam garip başlığına garip olacak. Fetubelül gurabe ne mutlu gariplere boşuna demiyor. Allah Resulü bu davayı anlatmaya başladığında etrafında Ebu Bekir'den başka kimse kalmadı. Şimdi günümüzde de öyle.
Gördüğünüz gibi günümüzde koskoca Türkiye'de yüz yüz kusur kişi yok. Gerçek tevhid ehli, gerçek Kur'an sünnet ehlinden bahsediyorum. Adam gibi adam olan Müslümanlardan bahsediyorum. Haricilerden, mürciyelerden, onculardan, bunculardan bahsetmiyorum kardeşler. Onu da söyleyelim ayrısıyla. Neyse, konu anlaşılmıştır herhalde. Konu çok uzun, bizim fazla vaktimiz yok. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.